Merhaba, ben Muhammed Ali ERBİR. eMuderris tarafından sunulan Yapay Zeka dersinin MATLAB Onramp uygulamasının on bir numaralı modülünü beraber yapacağız. MATLAB Onramp uygulamasının on birinci modülü Logical Arrays, Logical Indexing, yani mantıksal diziler. Bütün programlama dillerinde mantıksal işlemler rahatlıkla yaptırılabilir. Büyüktür, küçüktür, eşittir, eşit değildir ya da eşit midir, eşit değil midir gibi. MATLAB da bunları rahatlıkla yapıyor. Fakat MATLAB'ın ekstradan bize sağladığı büyük bir kolaylık ise bunu bütün e, diziler ya da bütün matrix üzerinde de rahatlıkla yapabilmesi. Mesela burada birinci task'ta bizden istediği diyor ki küçüktür operatörünü pi için test edin diyor. Şimdi x diye bir değişken atayın. Ee, pi sayısı küçüktür dört deyin. Şimdi pi sayısı dörtten küçük müdür? Ee, küçüktür tabi ama pi sayısının dörtten küçük olup olmadığını bizim MATLAB'a söylememiz mantıklı değil. Biz pi küçüktür dört derken pi'nin dörtten küçük olduğunu söylemiyoruz. Biz aslında soruyoruz. Pi dörtten küçük müdür diyoruz. Bu da cevap doğruysa e, x'in değeri bir oluyor. Yanlışsa x'in değeri sıfır oluyor. Burada pi dörtten küçük olduğu için x'in değerinin bir olmasını bekliyoruz. Evet, x bakınız logical bir değer diyor. Hani e, temel düzeydeki programlama dillerinde biz bunu e, bir tip belirterek söylememiz gerekiyor. İşte boolean diyebiliriz. Ya da e, istersek integer olarak da gösterebiliriz sıfır ve bir ama burada otomatik olarak biz logical bir, yani mantıksal bir karşılaştırma yaptığımızdan bunu logic bir değişken olarak tanımladı ve değeri de bir dedi. Şimdi bunu bütün programlama dillerinde rahatlıkla yapabiliriz dedik. MATLAB'ın bize sağladığı artı kolaylık ise biz bir dizi üzerinde ya da bir matrix üzerinde, bir vektör üzerinde rahatlıkla e, bu işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi V bir isimli bir vektörümüz var. Şurada bakalım. Burada tanımlı mı? Tanımlı. Bunun yedi çarpı bir, yedi tane elemanı varmış. Diyor ki V bir vektörünü test et diyor. That are less than four. dörtten küçük olan elemanlarını tespit et. Şimdi V bir dörtten küçüktür dersek V bir tek bir sayı olsaydı onu kıyaslayacaktı. Ama V bir burada baktığımızda yedi tane farklı sayı. Ee, dörtten küçük olanlar da var, büyük olanlar da var. Dolayısıyla her birini tek tek kıyaslayacak.
Ve bize yedi tane sonuç verecek. Ve biz istersek bu yedi sonucu bir değişkende saklayabiliriz ki bizden bunu istemiş. Y olarak sakla demiş. Onayla dediğimiz zaman yedi tane eleman olan bir listenin hangilerinin dörtten küçük olup hangilerinin olmadığını bize tek tek gösteren Y isimli yedi çarpı bir boyutlarında bir sütun vektörü, bir matrix vermiş oldu. Bir sonraki işlem diyelim. Şimdi <clears throat> yine bilimsel ve mühendislik işlemlerinde çok kullandığımız bir matrixte ya da bir listede sadece bizim istediğimiz, bizim şartlarımıza uyan değerleri almak istiyoruz. Bunu e, temel bir programlama dilinde, yani Basic'te, C'de, Fortran'da, Java'da yapmak isterseniz e, bir döngü kurup bütün elemanları tek tek test etmeniz gerekiyor. Şurada da aynısı söz konusuydu. yedi eleman varsa yedi kere farklı test yapan bir döngü kurmanız gerekliydi. Burada da diyor ki mesela şu işlem V birin altıdan büyük olan elemanlarını al ve bunu V diye kaydet. Yani bir liste var. Mesela şuradaki bir liste var. V bir listesi. Bakın şu V bir. Ee, şuradan bakalım isterseniz. Ya da şöyle diyelim. V bir diyelim. Bunu çalıştıralım, görelim. V bir. Bakın V bir şu. Burada bizden istediği task şu. V birin dörtten küçük olan bütün elemanlarını al. dörtten küçük olanlar hangisi? Bir şu, bir şu. Yani bir, iki, üç, dört. üç ve dört numaralı elemanlar. Bunları al diyor. Yani V bir. V bir al ama V birin hangilerini al? V bir küçüktür dört olanları al. V biri al ama hangilerini? V bir küçüktür dört olanları, yani elemanların dörtten küçük olanları al ve bunu bir değişken olarak sakla. Değişkenin ismini de Z yap diyor. Submit diyorum. Onayla, yani bu girdiğim cevabı kontrol et. Doğru. Ya da e, mesela V birde altıdan büyük olan elemanlar kaçıncı elemanlarsa, birinci, üçüncü, beşinci elemanlarsa sample'ın başka bir vektör bu da. Birinci, üçüncü, beşinci elemanlarını al. Mesela biz burada ne yaptık? V biri al ama hangilerini al? V birin dörtten küçük olanlarını al dedik. Şimdi biz buraya V bir yerine başka bir şey yazarsak iki tane bizim e, listemiz var. Birinci listemiz V bir. Bu listede dörtten küçük olan elemanları tespit ediyor. Bu elemanlar kaçıncı elemanlar? Ee, V birde kaçıncı elemanlar?
Şöyle şurayı tekrar çalıştırayım. Bakın dörtten küçük olanlar bir, iki, üç ve dörttü. Şimdi üç ve dört indeks numarasını alıyor ve diyor ki sample'ın, bu başka bir vektör, başka bir liste, üç ve dört numaralı elemanlarını al diyor. Ve bunu da soruda diyor ki e, create a variable a, ismi a olsun. Çalıştır ya da onayla diyelim. Submit. Evet, bakınız aslında sample'ın yedi tane elemanı var. Şuradan bakalım sample'a. Bakın sample yedi elemanlı bir liste. Ama V birde dörtten küçük olan elemanlar sadece üçüncü ve dördüncü elemanlar olduğu için sample'ın üçüncü ve dördüncü elemanını almış olduk. Yine büyüktür küçüktür gibi <clears throat> eşit ise anlamına gelen iki tane eşittir. Çünkü bir tane eşittirin anlamı atama işlemi ya, sağdakileri hesapla solun üstüne yaz demek. İki tane eşittirse eşit ise anlamına geliyor. Mesela bu ne demek? X, X e, değişkeni dokuz yüz doksan dokuza eşit ise ya da eşit olduğu yerlerde x'in değerini bir yap. Şimdi burada x dediğimiz kocaman bir liste ya da bir matrix. Bir sürü elemanı var. Bu elemanları tek tek geziyor. Hangisi dokuz yüz doksan dokuza eşitse o elemanın yerine dokuz yüz doksan dokuz sayısının yerine biri kaydediyor. Bu örnek olarak söylediği. Bizden istediği ise modify V one so that any value less than four is replaced, replaced with the value zero. Şimdi V biri gez diyor. Şimdi V bire bakalım. V bire gez. V birin dörtten küçük olan bütün elemanlarını bul ve bu bulduğun elemanları değer olarak sıfıra ata. Onayla diyorum. Doğru cevap. Further practice. Şimdi AND ve OR işlemini de e, aynı şekilde büyüktür, küçüktür gibi, eşittir, eşit değildir gibi e, AND ve OR yani ve veya işlemlerini de hem bir eleman için hem de bütün bir matrix için rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Mesela burada diyor ki bakın şurada şu işlemi yaptırırsanız V birin altıdan küçük ve beşten büyük, yani beş ile altı arasındaki olan bütün e, değerlerini topla ve bunları x diye ayrı bir yere kaydet. Yani bizim elimizde koca bir liste var. Listede farklı değerler var. Bunlardan altıdan küçük beşten büyük olanlarını al, x diye kaydet. Şimdi V biri hatırlarsanız altıdan küçük beşten büyük olanlar mesela Sadece sonuncu. Bunu sadece sonuncu sağlıyor. O da beş nokta üç. Bunu çalıştır diyelim. Bakın sadece beş nokta üç bunu sağladı. Ya da V birin altıdan büyük veya ikiden küçük veya diyor. altıdan büyük olanlar hangisi? Mesela şu altıdan büyük. altı nokta altmış altı demiş. Bu da büyük. Veya ikiden küçük demiş. O da şu. Yani iki, üç ve altı numaralı değerler alınıp buraya kaydedilecek. Şimdi sen diyor ki try getting the values in sample bit that are between uh, ten and twenty. Şimdi senden şunu istiyorum diyor. Uh, sample'ın şimdi sample'ı guess. Sample'ın içinde değerleri e, yirmiden küçük olan ama ondan büyük olan. Şöyle yapalım. Değerleri al ve bunları x diye kaydet. Bakınız. Şimdi ondan büyük ve yirmiden küçük değerleri gördük. İki taneymiş. on sekiz ve on dokuz. Evet, bu ödevimiz de bu kadar.